Promosyon. Arkadaşlar Samed Güngör Live kanalı için 3. bölümdeyiz bu arada. Video 48 dakika olunca dedim ki ben bu içerikten daha fazla para kasmalıyım. O yüzden böldüm. Haberiniz olsun, yeni videoya hoş geldiniz. Upload'da da kolay oluyor. Hemen şey yapmayın ne olur. Linç etmeyin. Ne yapayım 48 dakikayı kim oturdu da izledi soluksuz Allah aşkına. Yayındakiler bile gitti ya. Uyumaya gitti adam, geri gelecek sonra. Yayındakiler bile gitti. Kimi arkada açık bıraktı. Kimi LOL giriyor. Kimi böyle LOL'deyken hani altta batıp birader bölme oyunu falan diye. Lan ne güzel dinliyorduk. Beyler bakın bunlar ikidir çok kalabalık gelmiyor. Bunlar beni korkutuyor ha. Lan. Nasıl şey lan bu? Nasıl salgın lan?
Biriktiriyorlar abi herhalde güçlerini.
Kanka galiba böyle biriktirip birden bir salacaklar üstüme. 3. dakikada evet, yeni bölümün sonu. İzlediğiniz için teşekkürler falan. Öyle yaptım biliyor musun? 60 sekonsu böyle yarım saatten 3 parta böldüm. Sonra dedim ki ulan insanların seyir keyfini bölme dedim ya. Birleştirdim videoları.
Hakikaten.
Bir de kendime render sokup öyle attım.
1,5 saat.
Böyle de vicdanlı bir adamım. Ama bazen prensipler fazla yorabiliyor Ege, biliyor musun?
Yani.
Evet Ege'cim, düşman bize saldırıp aklımızı alana kadar senin motivasyon görevini üstlenmeni istiyorum.
Hı.
Fıkra anlat bize.
Fıkra mı?
Evet, fıkra anlat.
Yok ki.
Nasıl yok ya?
Çok hazırlıksız yakalandım şu an.
Lan fıkra bilmiyor mu ya?
Aa, haddisi aklımda yok.
Hiç aklında yok. Lan hiç sizi tahtaya çıkarıp fıkra anlattırmadılar mı?
Abi ben liseye gidiyorum. Onu ilkokulda yapıyorlar.
İlkokulda yaptırmadılar mı?
E tamam da ilkokuldan kaç sene geçti. Unuttum.
Şimdiki gençler böyle arkadaşlar, hiçbir şey bilmiyorlar ya.
<laughs>
Dedi D'yi D'yi ayıramayan. Zamanında böyle miydi? Sana şey yapan oluyor mu Ege böyle hani sizde çok çevrende var mı böyle hey gide hey bizim zamanımızda falan diye eskiyi öven?
Çok var ya.
Abi eskinin övülecek bir tarafı yok bu arada, onu söyleyeyim. Yani tamam ben de bazen eskiyi övüyorum da eskinin şeyini övüyorum böyle. Şimdi hani kimlikler anonim, herkes şey ya, Berkay ananı götürdüm Berkay diye bağırıyor. Ama halbuki hani Berkay'la yüz yüze görüşse çocuk içe doğru sıçacak, haberi yok. Benim tek şey yaptığım konu o. Çünkü biz Berkay'ın anasına sövmüyorduk. Direkt Berkay'ı dövüyorduk. Daha fiziksel aktiviteydi. Değerlere saygı vardı. Şimdi hey yavrum.
Yok yok öyle değil. Ama şimdinin imkanları çok güzel abi. Bak misal insanlar şey yapıyor böyle, bazı yerlerde takip ediyorum Ege. Diyorlar ki köyde yaşamak çok güzel, işte temiz hava şöyle böyle. Adamın bir tanesi malını mülkünü satmış, kendine bir arazi almış, oraya yerleşmiş falan. Her şeyi çok ponçik gösteriyorlar. Abi hiç böyle sıcak su olmadan yıkanmayı denediniz mi? Ha bak sıcak su bir nimet misal, sıcak su bir güzellik. Onu söyleyeyim bu arada, hani köy yaşantısına özenenler için diyorum. Tamam güzeldir de elindeki imkanların da kıymetini bileceksin abi. Adamlar bak evin içini çekiyorlar, tamam mı böyle? Evin içini çekiyorlar abi. Ya ev ne kadar da şirin, ne kadar da ponçik birader. Bir tek tuvalet olmama ayrıntısına ben mi dikkat ettim? Nereye sıçacaklar?
İngilizce voice mu geldi sana?
Evet. Since I live abroad, my Turkish is not very good.
Diyor ki diyor ki yurt dışında yaşadığımdan dolayı Türkçem çok iyi değil.
Evet.
E devamını oku.
If you want, I can write in English after that.
Bundan sonra istersen İngilizce yazabilirim.
Ve diğer bağışlarım daha dikkatli olacaktır diyor. Dalgasına söyledim. Canını yediğim, istediğin gibi yaz. İstediğin gibi yaz.
Ha.
Öylesine söyledim kardeşim. Rahat ol ya. Şaka yapmak manasında hani Ege'ye kanka akşamları beni çalıştırıyorsun bak benim de kafam basıyor maksadında falan dedim yani. Estağfurullah abi, ne demek ben ne biliyorum ki kendimi sizle kıyaslayıp kendimi üstün göreyim ya. Öyle bir şey yok kanka. Canın nasıl istiyorsa, keyfin nasıl istiyorsa, istersen yani mesajları oturarak at, canın nasıl istiyorsa. Canlı yerim, çok teşekkür ederim. Abi hassasiyete bakar mısın işte? Kimisi böyle, kimisi de rahmetli babaanneme. Ey yavrum ey be. Bak abi benim şeyde böyle hani o anlattığım olayda da diyorum ya, video izliyorum adam içeriği çekmiş, aa ne kadar ponçik falan, evde tuvalet yok diye. Tuvalet ayrıntısına dikkat etmemin tek sebebi ne biliyor musunuz? Bizim köyde tuvalet dışarıdaydı abi. Geçmişte böyle çocukluğumda köyümüze giderdik. Kırşehirliyim bu arada. Köye giderdik ve hani böyle yerleşim yerleri birbirine uzak. Köyde böyle yan yana binalar falan bulmak birazcık güçtür. Bizim köyde öyleydi en azından. Hani ya baba cami falan bile çok uzak böyle. Adam cumaya gidiyor, yatsıda dönüyor falan. Hani öğlen namazına gidiyor. Akşam dönüyor, yatsıda dönüyor falan böyle. Uzak mekanlar birbirlerine. Ve tuvalet de dışarıda. Hal böyle olunca ben kırsal yaşama imrenemiyorum. Çünkü biliyorum abi o kerpiçten yapılan tuvalette sıçma deneyimini.
Pek hoş değil. Pek hoş değil. Yani abi kurt uluyor böyle yani şey etraf çitle çevrili de hayvan falan giriyor yani içeri. Sincap giriyor, şey giriyor böyle. Yaban domuzu var. Köyde yaban domuzu var abi. Sıçıyorsun böyle sesi geliyor. Ne kadar iğrenç bir durum biliyor musun? Yani şimdi çok fazla tabii ki muhabbeti lan kaç saattir yayında bokundan sidiğinden bahsediyor pis herif diyecekler vardır. Öyle değil efendim, öyle değil. Ama şey yani bu bahsetmiş olduğumuz aktivite hani rahat gerçekleşmesi gereken bir şey değil midir? Kerpiçten mekan hani o yaban domuzu kafayı bir soksa çıkacak içeri aa merhaba diye. Hiç rahat değil. Ama hiç unutmuyorum, havuzumuz vardı. Havuzu doldursunlar diye yalvardım. Ya doldurmadılar arkadaşlar. Su faturası çok gelir dediler. Böyle bir yudum doldurdular, ayaklarımızı soktuk. Yani nasıl köyde havuz vardı? Baba işte yine aynı kerpiçten tuvalet gibi etrafını örmüşler böyle dört duvar. Havuz dedim öyle geniş olimpik havuz falan aklınıza girmesin. Küvetin bir büyüğü. Anladın? Leğenin bir büyüğü. Hani leğeni pay biç. Leğen. Ha, su kuyusu şeyi gibi, içi gibi, anladın? Hem medeniyet yoktu. <laughs> Kerpiç domuzun yanında sıçıyorduk diyor, hem havuz diyor diye kendimle çelişiyorum zannetmeyin. Öyleydi yani. O yüzden pek şey yapamıyorum. Birazcık muhabbete dahil mi olsan Ege?
Abi uzak. Uzak mı konuya?
Nasıl uzaksın?
Yani ben de yaşadım Yozgat'ta falan da ne bileyim benim oradaki anılarım mutlu anılar.
Mutlu anılar?
Bildiğim mesela Sandır diye bir lisede yaşadım Yozgat'ın bayağı küçük falan ama mutluydum.
Hı hı. Ne mutluluk sağlıyordu sana?
Televizyon vardı.
Bizde elektrik var mıydı lan?
Yastık. Bak ne?
Elektrik var mıydı onu hatırlamaya çalışıyorum. Dur. Vardı la, vardı o kadar da değil.
Değil mi? O kadar da değil ya.
Benzinle çalışıyordu. Jeneratöre benzin döküyordu. Zombiler de vardı. Karşı köy zombiydi. Yok tamam, kötülemeyeceğim. Kötülemek değil zaten bu. Yanlış anlaşılmasın. Hani yaşadığım olayı anlatıyorum sadece. Yaşadıklarımızı anlatıyoruz daha doğrusu. Güzel anılardı. Siz yazlık mahiyetinde gidiyordunuz.
Kim?
Herhalde yani.
Biz mi?
Hı hı.
Yo abi ben annemden dolayı çok yerde yaşadım.
Şimdi senin oradan mutluluğunu sağlayan tek şey televizyon muydu?
Abi Allah aşkına bak kaç yaşındaydım ben orada biliyor musun?
Kaç?
2 yaşından 6 yaşına kadar falan orada. Ha, zaten bilmiyor ki dış dünyayı pek.
Anladım. Benim bu bahsettiğim daha böyle genç hani ergenimsi. Şimdi baba bir de şey vardı. Ya köyde bilmediğin hayvanlar var, tamam mı? Kaplumbağalarla deneyimim ninja kaplumbağaya kadar ve bizim köyün bebeleri bir tane kaplumbağa yakalamışlar kanka. Böyle bir kova gibi bir şeyin içerisine koymuşlar, getirmişler falan. Hani kafasına dokunuyorsun, kabuğuna çekiliyor. Tabii elle dokunamıyorsun korkuya, böyle çubukla ittiriyorsun, kabuğuna çekiliyor. İttiriyorsun, kabuğuna çekiliyor. Hiç unutmuyorum, bebelerden bir tanesi sürekli bu kaplumbağayı rahatsız edip duruyor, tamam mı? Böyle taş atıyor, bir şeyler yapıyor falan filan böyle. Ege, kaplumbağanın üzerine bu salak böyle hani taş atıyor, şey yapıyor, kabuğuna bir çekildi, hayvan çıkmıyor biliyor musun? Ondan sonra bu böyle yanına geldi.
Tabii.
Eliyle almaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor falan. Bir sıçtı bunun üzerine o kaplumbağa. Bir sıçtı. Dersin ki ulan kaplumbağadan bu kadar şey çıkar mı? Abi niye saatlerdir biz boktan ileri gidemiyoruz ya?
Değil mi? <laughs> Yine döndük dolaştık aynı konu.
Yine döndük dolaştık aynı yere geldi. Düşünüyorum şu an yani niye daha ileri gidemiyoruz diye. Abi bu arada kanlı ay var bugün arkadaşlar. Yani hazır bok demişken bütün başımıza gelecekler bugün başımıza gelecek. E gidelim madem bu kadar para kastık, duvarları bronza yükselttik, kuleleri falan upgrade'ledik. Bankacıya biraz para bayılalım. Faizden para kasalım arkadaşlar. Her 10 altına ertesi gün 3 altın mı veriyordu, 5 altın mı veriyordu? Yarı yarıya mıydı? Yani içeriği yeterince altınla doldurursak her gün avlanma dışında güzel gelir elde etmiş oluruz. Tabi şair burada hayatta kalabileceğine inanıyor. Onu da bir göz ardı etmeyelim lütfen. Ha bugün kanlı ayağı, bugün ayvayı yedik. Öldük yani, bir yerler açıldı, o açılma seslerini duydum. Açılma seslerini çok fena duydum hem de. Gel abi. Gel baba. İki okçu daha gelecek. İşin açığını söylemek gerekirse arkadaşlar en çok bu noktadan endişeleniyorum. Çünkü diğer tarafın ikişer tane kulesi olmasına rağmen bu tarafın bir kulesi var ve kuleleri de henüz tam upgrade'lemedim. İnanın eğer nasıl bir durumla karşılaşacağız bilmiyorum. Bir de bizim kanlı ay ritüellerimiz şey için geçerli şu an. Sadece karadan saldırdıklarında savunmaya hazırız. Havadan geldikleri takdirde bizim adamları yeme riskleri var arkadaşlar. Yani okçularımızı yiyebilirler. Kuledeki okçularımızı çok fena yiyebilirler hem de. Kıtır kıtır yerler. Yok, havadan gelmiyorlar galiba.
Tamam baba, mekanı bronzdan yaptım. Taştan bile değil, bronzdan yani. Ama gelen zırhlılara bakar mısın? O ne? O ne abi? Yaratık spamlama please. Kardeş elin ağır mı? Lan? Abi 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 arkamız yarılmış. Abi götümüz yarılmış. Götümüz. E ben zombi oldum.
<laughs> Zombi kral.
Kuledeki adamlar hala yaşıyor. Oğlum aklınız varsa inmeyin oradan. Ama ben arkayı da bronza upgrade'ledim.
İyi gidiyor, iyi.
Çok fazla boktan bahsettik. Çağırdık oğlum, çağırdık. Resmen çağırdık yani. Çağırmasaydık böyle bir şey olmazdı.
Bölüm kaç dakika oldu?
Evet arkadaşlar, yeni bölümde <laughs> burada bitti. 3. dakikada ölürüm sandım. 10. dakikada falan öldük. İyi, iyi, Allah bereket versin, güzel. Görüşürüz o zaman. Yayın devam. Video bitti.